Ay inşallah annemle Ada da beni görmez. Ben de kursuma bunlarla gideyim. Arkadaşlarımla bugün tüm makyajlarımı toplayacağım. Ve birlikte makyaj yapacağız. Annemle Ada'yı yakalanırsam bunların hepsini benim elimden alır. Annemden gizli annemin tüm makyajlarını aldım zaten. Bunun üstüne bir de çok güzel. Çünkü kursu, kursa oyuncak falan götürmek de yasak. Telefonumu da katayım. Ben şimdi çıkayım.
Asya, hazırlandın mı anneciğim?
Efendim anne. Evet anne. Hazırlandım canım annem.
Ne oldu? Niye öyle panik yaptın?
Ay e, şey defterimi unutmuştum da e, hemen geç kalmayayım diye hemen onu yerleştirdim. Onu onun için öyle telaşlandım.
E hadi gel o zaman, gel, geç kalma gel. Servis gelecek şimdi.
Ay tamam anne, hemen ben gideyim.
Hadi.
Ay Allah'tan yakalanmadım. E, yani ya yani servisi kaçırmadım diyorum, onu diyorum.
Neye yakalanmadı, ne oldu? Ada gel, kardeşin gidiyor. Ha tamam. Suyunu aldın mı?
E, suyumu almadım, gerek yok, ben orada içerim.
Gel gel suyunu da al.
Gel gel bir suyunu al sen.
Suyunu da alsın.
Yakalanacağım.
Hadi. Ne oldu?
Anne, Asya'nın çantasını kontrol edelim
Anne beni inşallah.
Neden?
bence. Çünkü gizlicenin çantasına bir şeyler koyuyordu.
Allah'ım ya, inşallah annem beni.
Ben geldiğimde hemen korktum.
Allah Allah, ne koyuyordu? Asya.
Asya.
Asya gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
Çantanı kontrol edeceğiz.
Yok anne hiç gerek yok.
Geç şuraya.
Yok ben ben.
Geç gel buraya. Asya buraya gel.
Anne ben bir sen bırak.
Hayır.
Otur bakayım.
Otur bakalım.
Anne bekle, ben sen niye panik yaptın bu kadar?
Niye panik yaptın? Sen niye panik yaptın?
Ben servisime geç kalıyorum.
Asya.
Gel.
Otur bakacağız sadece.
Sen niye korkuyorsun böyle?
Yoksa gizli bir şeyler mi?
Asya.
Yok.
Neden korkuyorsun?
Hiç. Şey, bir tane Barbie götürdüm de ondan sadece bir tane ama başka.
Tamam, bir tane Barbie götür.
Tamam bir şey olmaz.
Aç bakayım çantanı.
Ya ver Asya.
En önden başlayayım mı?
Ne var çantasına?
Tamam ben açarım.
Aa.
Aç bakayım. Ne koydun?
Kalemlik.
Tamam, aç kalemliğini Ada.
Kalemlik.
Ver ben bakayım.
Kalem var anne, kalemliğin içine başka ne olabilir ki?
Bakayım bir.
Diş fırçası ne alaka?
Diş fırçasını neden götürdün?
Dişleri fırçalarım diye.
Tamam, bu olabilir Ada.
Diş fırçası
Çıkar.
Ya belki ben de
okulda.
Anne ama.
ben de küçükken götürüyordum. Bu olabilir.
Anne zaten biz e, etütte saat e, saat dokuz buçuk.
<gasps> Oje mi götürüyorsun sen?
Oje, oje, oje.
Getir bakayım. Gel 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 yere otur gel.
Anne zaten ben dokuz buçuğa kadar kaldığım için hep.
Gel yere otur. Gel. Gel otur yere otur. Otur otur otur. Otur.
Anne ama sonuçta dokuz buçuğa kadar kayıyorum. Ee, yarım bir saat.
Oje ne alaka Asya? Çıkar bakayım ojeleri.
Bir saati de bir saati de mola olduğu için ben bunları götürdüm.
Burada ve annemin ruju.
Kaç? Üç tane oje çıkarmış. Gloss'umu da çıkarmış. Asya ne yapıyorsun sen?
Anne ama çok güzel oldu.
Öğretmenin kızmıyor mu sana?
Görmüyor musun?
Sen sen kursta bunları mı yapıyorsun?
Kesin bunlar.
Biz dış, biz anne son kalan bir saatte çıkıyoruz dışarı, orada gizlice yapıyoruz.
Hayır bir kere Asya.
Ço- çocuklar makyaj yapamaz, bunu bilmiyor musun sen?
Asya bir kere senin
Başka? Asya sen dur bakayım.
Bardak bardak.
O bardaklar ne ya? Biz o barda- bardaklarla...
Şimdi anneye su mu içireceksin?
Asya. Hayır, o bardaklarla video çekiyoruz biz. Neden onu götürüyorsun?
Aközü kara.
Tamam, kitabını götür. Bakayım bir.
Arkadaşlar bu arada bu benim soyadım.
Çıkar bakayım.
Arkadaşlar biz kış ayında mıyız?
Neden? Yok, yaz ayındayız.
Şemsiyeyi niye çıkardın?
Aslında bu mantıklı, evet, güneş.
Belki güneşten, belki güneşten korunmak için olabilir.
Ama yine de yani anlamsız ya.
Asya niye oraya susup kaldın?
Burası bitti.
Biliyorum.
Ama bayağı ağır aslında, siz sadece...
Bak kaç tane? Üç tane oje, gloss, başka.
Burayı da ben açayım.
Şu bardaklarla biz video çekiyoruz.
Ver ver, ben açarım.
Onlar neden götürüyorsun Asya? Ne yapacaksın orada?
Şu sınıfı doğru dönüşüm.
Defter. Adam defterini aldım ama.
Tamam, defter olabilir.
Man mandala.
Tamam hadi o da olsun.
Bunu söyledi zaten.
Yani hadi o da olsun. Tamam, Barbie'si. Bak şu an kedimiz de onu teftiş ediyor bak.
Yok sen daha bakma.
Asya.
Hii.
Yok bitti. Bitti, başka da bir şey yok.
Telefon.
Başka
Hayır, buraya gel, orada bir şeyler geliyor önüme.
Otur, otur. Telefon yasak değil mi Asya?
Telefon.
Ama anne ya.
Ben öğretmeninden arayayım.
Yasak olsa da sen götüremezsin.
Bak bir şey olduğunda sen zaten öğretmeninden beni aramıyor musun?
Hayır ben buradan ararım.
Ama yasak. Bir tane daha mı kalemlik?
Bakın.
İki tane kalemliği niye götürüyorsun bak?
Boş.
Boş mu?
Bu benim ye- bir şeyler koyarsam diye.
Onu niye götürüyorsun ki? Başka?
Eee bir şey.
Ne oldu? Ne oldu?
Orada kırmızı bir şey var.
Kırmızı ne? Hii, aç bakayım onu, çabuk aç.
Annemin far tabletini götür.
Benim far tabletim. Ay hepsini de birbirine bulaştırmış.
Ben makyaj yapacağım zaman diyorum ki buranın etrafı niye?
Getir yaklaştır onu bakayım. Getir getir. Asya ne yaptın sen buna böyle?
Siz hiç bunu kullandınız mı?
Asya sen ne yaptın? Resim mi yapıyor, boyuyor mu?
Anne, e, anne, anne şey
Ne yapıyor resim defterine?
Arkadaşlar bir kere
sadece sadece beş tane arkadaşımla böyle dağıtıyoruz birbirine, öyle sürüyoruz.
Ama ben sana çok büyük ceza vereceğim.
Arkadaşlar ben Asya sekiz
Senin haberin olsun. Görürsün sen.
Arkadaşlar Asya sekiz yaşında, ben on iki yaşındayım. Daha makyaj yapmıyorum. Tabii gerek yok da.
Şu an dudağında var ama.
Bir şey diyeceğim.
Evet ama o da olsun yani anne.
Bir şey diyeceğim, bir şey.
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Hii, kaş sabitleyici.
Kaş sabitleyici.
Kaşına mı sürüyorsun onu?
Asya senin kaşına gerek yok.
İnanmıyorum. Getir bakayım bitirmiş mi? Getir getir yaklaştır. Erimiş. E bitmiş bu.
Sıcakta sıca sıcakta erimiş.
Aa, bitmiş bu. Sen bunu nerene sürdün? Nerene sürdün bunu? Al onu.
Kaş, e, yanağıma, kaşıma, dudağıma,
Yanağına nasıl? O jöle gibi onu nasıl yanağına sürüyorsun?
gözlerime, dudağıma, burnuma, kaşıma.
Sürülmez ki göze. Kaşa sürünüyor, böyle kaldırıyorsun.
Kaşa, gözlerime, burnuma, yanaklarıma, dudağıma.
Tamam o hadi o da hadi. Bir ihtimal
Kocaman,
E yani
olabilir.
ben küçük.
anne baksana şeylerim şey oluyor, nemlendiriyor.
Benim okula götürdüğüm gibi küçük bir kaba koysa küçük bir şey.
Evet. Bak kediye bak bak ne yapıyor Işık.
Asya elime çok büyük bir şey geliyor.
Asya'ya çok büyük ceza vereceğim. Başka? Gel saklanma oraya. Baş... Hii. Asya bu ne Asya? Hii.
Bunu nerede yapıyorsunuz bu arada?
Asya inanamıyorum. Ya bunu öğretmen yakalarsa okulda? Ya müdür yakalarsa?
Yakalamıştı. Bir ara yakalamıştı.
Yakaladı bir de.
Müdür de yakalamıştı, almıştı.
Müdür.
Sonra tekrar aldım ben müdürden.
Bunu annem de
Işık bile geldi.
O yüzden mi beni çağırıp duruyorlar? Ben hastayım diye gidemiyorum. Asya, Ada.
Ya anne ışık da göz koydu.
Şimdi siz bunu okula götürüp fişe mi takıyorsunuz sıcak sıcak?
Evet.
Peki anne zil çalınca ne oluyor?
Hii.
Nasıl yapıyorsunuz?
Hepsini e,
Ya bir yerini yaksan ya birini yaksan.
Ben bacağımı yaktım.
yakmam.
Başka ne koymuş? Ne var orada?
Burada kesin çok kötü bir
Tamam ben
Ne
şey var.
açayım.
var orada, ne var?
Tam ortalığı
Aa,
Asya bırak, ablan açacak. Bırak. Bırak bırak, dokunma sakın.
şey.
Otur buraya. Gel buraya. Otur çabuk. Otur gözümün önüne. Göreceğim ben. Otur.
Dur, dur, dur artık şunu, dur, dur.
sesi duyuyor musunuz?
Asya. Ne sesi?
Şimdi.
Göster bakayım bana.
Taso muydu bu?
Evet, tas onları oynuyoruz artık.
Taso.
Onlar yasak. Görüyor musun?
Arkadaşlar bunu çıkarmadan önce bakın.
Doldurmuş.
Bir ses geliyor.
O ses ne? O da ne ya? Torba mı koymuş? Öğretmen kaç defa dedi böyle şeyler getirmeyin okula.
Orada. Bir kere bu benim cisim.
Anne ama çok acıyor. Bak saat akşam dokuz buçuğa kadar ders çalışıyoruz.
Tamam da ben sana ben sana para ve beslenme vermiyor muyum?
Yemek getir.
O şekerleri ne yapacaksın sen bu kadar şeker?
Anne bir şey diyeceğim.
Anne sizin grubunuz kaç kişilik?
E, bizim grup mu? E, yirmi beş.
Oha.
<laughs> Bak kedi ne yapıyor?
Anne bir şey diyeceğim.
<laughs> Bak bak.
Anne bir şey diyeceğim ama kızma.
Bak bak, ışık ışık dişlerini fırçalıyor.
Işık artık dişlerini fırçalıyor.
<laughs> Dişleri fırçalıyor bak. Ay kaybettim, ver elini.
Anne bir şey desem kızar mısın? Sen hani bana üç, e, üç yüz beş lira vermiştin ya.
Ne? Hı?
E, hani bizim kantinin yanında bir tane e, restoran, e, restoran diyorum ya. Bir kafe, e, ka- bir şey var işte, mağaza var. E, işte şey falan, maskara mağazası falan.
Ee?
İşte orada evet yüz, yüz liraya bir tane şey maskara varmış.
Gratis.
Maskara.
Sen okuldan izinsiz çıkamazsın ki, güvenlik var bir kere.
Kaçtım.
Okula girmeden önce mi aldın yoksa?
Sen onu kendin mi aldın? Nasıl yani?
Arkadaşlarımla gittim.
Nasıl okulda izin veriyorlar çıkmana peki?
Dedik ki e, benim dedik ki bizim annelerimiz orada bekliyor dedik.
Flor var bir de arkadaşlar.
Bizim annelerimiz orada bekliyor dedik.
Görüyor musun? Ver onu bana. Gerçi hepsini alacağım şimdi.
Ben hiç güzel gözükmüyor.
Hepsini alacağım şimdi. Otur sen bir. Başka ne var?
Anne bir şey diyeceğim. Onda ben sana şaka yaptım. <laughs>
Nereden getirdin onu?
ee, e, şey
Arkadaşın falan?
Nerede?
arkadaşım verdi. Ben okuldan nasıl çıkayım? E, her şey yaparım ama bunu yapmam. Güvenlikler var.
İyi bari.
Aynen. Başka ne var? Daha var mı? Güneş kremimi getir bak bak.
Güneş kremi.
Güneş kremini de getirmiş. Sen güneş kremi mi sürüyorsun?
Çok güneş oluyor.
Çok güneş oluyorsa kendi güneş kremini sür.
Bak görüyor musun?
Niye annemin eşyaları?
Demek ki neymiş? Öğretmene söyleyeceğim ama. Bundan sonra öğrencilerin çantalarını kontrol etsin diyeceğim ama öğretmen nasıl tek tek kontrol etsin ki?
Anne bence evet arkadaşlarınkini de etsin. Arkadaşlarının numarası sende var ya çocuk.
Başka ne var?
Asya senin cildin zaten çok güzel. Senin bu yaşta fondötene
O ne alakaya? Onu nasıl götürüyorsun ya?
Bir şey olmaz anne.
O yüzü içinde sim var. Yüzünü parlatıyor.
hatta göstereyim.
Başka var mı bir şey?
Hiç takmadan.
Başka var mı bir şey?
Yok yok.
Daha neler var anne, ben gördüm.
Daha var mı?
Yok yok.
Ne var? Ne oldu?
Şimdi anne bu elle sürülmez değil mi? Fırça lazım.
Evet.
O allık fırça.
O fırça da onun için değil ayrıca. O fırçayı ona batıramazsın sen. Mahvedersin o fırçayı.
Allık fırça.
Batırmış zaten fırçayı.
Bitti mi? Başka var mı? Benim bütün malzemelerimi almış ya.
Bitmedi.
Anne ama çok güzel senin malzemelerin.
İyi deterjan götürmemiş, şampuan götürmemiş.
Bak.
Onu da götür var herhalde.
Ay keşke götürseydim.
Götürüp mü? Duş mu alacaksın okul tuvaletinde?
Duş var orada.
Sen bunların hepsini sürebiliyor musun orada? Arkadaşlarına mı sürüyorsunuz?
Arkadaşlarımla birlikte sürüyorum.
Arkadaşlarıyla beraber bir masaya doldurup herhalde yapıyorlar.
Böyle hatta bazılarını arkadaşlarım da getiriyor.
Ben bir şey çok merak ettim. Nasıl hemen siliyor?
Silmiyorum.
Islak mendilleri var ki küçük paket.
Ay pardon doğru. Böyle
Başka ne var?
Hmm. Oo, daha bir sürü var Asya.
Daha var mı? Asya baban görmesin bu makyajları.
Simsiz fondöten.
Bak B B kremi götürmüş bak.
Ama anne bu çok iyi kapatıyor.
başka yok ya başka.
Ama Asya'nın ihtiyacı yok işte.
Başka yok. Anne başka yok anne.
Başka ne sakladın?
Ya var ben.
Ne sakladın? Ne sakladın? Çantaya dokunmayacaksın sen. Servisini de kaçırdık. Kursa da gidemeyeceksin. Bugün servis yok.
Bir saniye. Anne mesaj gelmiş.
Bak ya. Servis de gitti. Servis kalır mı bu saate? Başka?
Of ya.
Bir tane daha tası bu arada.
O tasolar yasak bir kere. Okula götürmek yasak.
Annemin değil mi bu? Annem daha yeni aldı.
Bak.
Arkadaşlar bakın şurası bile kirli değil. Çok güzel bu.
Bu taso değil.
Asya'dan sizden fırsat kalmıyor ki kendime makyaj yapmaya.
Ada.
Ben makyaj yapmadan siz yapıp bitiriyorsunuz.
Hatta şunu ben bunu ben dudağıma sürmüştüm videonun şeyinde.
Bu taso değil, bu bayloz.
Biz ona taso diyoruz.
Ama ben ona bayloz diyorum.
Başka ne var?
Bunlar taso.
Simlisi.
O da aynı renkmiş. Ben de niye iki tane almışsam?
Tint. Bu tint gloss sür bari bunu her sürdüğünde yani. Ama bunu da sürebilir yani.
Bir daha elini bile süremeyecek ona.
Şey.
Evet, hep bunlar benim arkadaşlar. Bunların hepsini ben kendim Bunların hepsini ben kendim aldım.
O sana hiç yakışmaz kahverengi Asya, bırak. Sana yasak, sen cezalısın. Asla elini süremezsin. Bırak onu. Başka kaldı mı bir şey? Sana ceza vereceğim.
Kaldı üç adet ürün. Bunları da ben kendime aldım.
Anne özür dilerim ama çok güzelmiş. Sürdüm işte.
Sana temizlik cezası vereceğim. Her yeri temizleyeceksin.
Asya temizlikten korkar.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hiç kusura bakma. Asya en sevmediği şey temizlik yapmak.
Oh, anne.
Bak onu da almış.
Far bu arkadaşlar bu
Anne.
Evet.
arada.
Anne çok kötü düştü.
Şöyle göstereyim.
Ben en iyisi kaçayım.
Sür biraz elini.
Ben kaçayım.
Kalıcı. O yüzden sürüyor herhalde.
Evet, geçmiyor bu asla.
Ben çünkü bir
Asya sen gel buraya. İster gel ister gelme. Sana bu cezayı vereceğim.
Arkadaşlar çünkü ben anne sana söylemedim sırf kardeşim diye biraz korudum onu.
O.
Gözünde böyle hafif kirpikleri uzamış. Uzamış hani aslında kirpikleri kısa ya, benimki gibi değil.
Rimel sürmüş.
Kirpikleri uzundu ve göz kapakları aydındı yani. Çok.
Sana ıslak mendil vereceğim. Banyonun yerlerini sileceksin sen, görürsün.
Hayır hayır.
Sus, hiç konuşma. Sana ceza.
Bari şeyle sileyim, Viledayla sileyim.
Çok kaldı mı?
Bu ve sonuncu.
Ne?
Yine bir maskara. Rimel. Ay maskara diyorum ben.
Arkadaşlar ben Asya'ya ceza vermeye gidiyorum. Ona ıslak mendil vereceğim. Banyonun yerlerini didik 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 didik. Derz aralarını bile böyle parmağınla sileceksin.
Bir saniye.
Sen görürsün.
Arkadaşlar bakın geç.
Arkadaşlar siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Tamam.
Göreceksin sen şimdi.
Gel buraya.
Hiç gel buraya. Gel gel gel.